Hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün taşlarımızı kıracaktık. Taşları kırdım ben, otuz beş tane topladım. Videoya girmeden önce hemen. Şimdi gidip ocağımızı yapacağız. Sonra dolabımızı yapacağız. Ama buradan gitmeyeceğiz. Yapacağız. Bayağı bir şey yapacağız yani. Şimdi şuradan giderken şu şeyleri de kırayım. Taşları. Şunu yapalım, hazır dursun. Nitreleri almayacağım şimdi. Nitreler önemli değil. Sonradan önemli onlar. Kışın önemli. Yok, yazın önemli. Soğutucu yapmak için. Burada altın falan oluyordu. Tamam. Şunları bir keselim ya. Çok güçsüz vuruyoruz şu anda ama yapacak bir şey yok. Hepsinden et mi çıktı ya? Chester, gel buraya. Köfte yaparız biz de. Bunu elimize alalım. O kazmayı niye koydum ki ben ya? Sebep neydi ya? At şunu. Başka yok zaten.
Yanlış gitmeyelim. Yolu takip edelim. Oo, köftelerimiz de hazır. Şöyle koyalım. Niye böyle koydum? Ortasına koymadım. Şuraya da soğutucuyu koyarız. Güzel bir şekilde olur. Tamam, şurada dursun. Hmm, şunu atalım. Şunu da atalım. Şunları bir yiyelim ilk önce. Şunu da ye. Bir de şöyle bir güzel bir yemek yapalım. İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Yaptım ya. İnşallah köfte olmaz. Büyük bir yemek var ondan olsa. Köfte olacak gibi ya. Ha tamam. Tam da bundan istiyorum. Hmm, bir de köfte yap ya da şey yaparınca öyle yaparız. Buzdolabı yapacağım, öyle yaparız. Kaç tane eksikti? Üç tane dolap yapacağım. Tamam. Birisine etlerini etleri koyarız. Birisine sebzeleri işte meyveler falan koyarız. Birisine pişirdiğimiz yemekleri koyarız. Ya düzenli yaparız. Dolabı bir açalım ilk önce.
Tamam. Şimdi şunu bir koyalım. Dur be abi, şunlardan göremiyorum ya. Tam yerine koymak istiyorum. Tamam, dursun şurada. Şimdi dolapları koyalım. Bir tane şuraya. Bir tane buraya. Bir de şuraya. Tamam. Her şey yolunda gidiyor şimdilik. Şunu bir alalım. Aklıma bir şey geldi. Şöyle olur mu? Hadi bakalım. Bu burada dursun. Bu buna etleri koyalım. Buna da sebzeleri koyarız. Tamam dur. Aha oldu. Süper. Ye ya direkt. Oo, oha. Bu kadar da beklemiyordum. Şimdi üstümüze başımıza bir çeki düzen verelim. Bu burada dursun. Şunu koyalım. Kömürler dursun. Taşlar yanımızda dursun hadi. Tamam. Şimdi yanımıza bir yemek alsak mı? Köfte yapabiliyor muyuz? Bir tane köfte yapalım.
O olsun, ondan sonra gidip biraz örümcek falan keseceğim. File yapacağım. Ondan sonra direkt arıcılığa başlayacağım. Ondan sonra kış gelir. Sonra yolumuza bakarız işte ya bir şekilde. Örümcek için buraya mı gitsem? Hadi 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 hadi. Şu anda bayağı da güçlüyüz ha. Çubuğumuz çok az kalmış. Giderken toplarız. Ne yapıyorsunuz lan? Hadi yakalayın bakalım. Buradan gideceğiz. Şunlardan başlayalım şimdilik. Vur lan. Tamam. Şimdilik iyi. İki tane çıktı. Madenlere de gireceğiz. Ama şimdi sırası değil işte. Buradan mı? Bunu da keseceğiz. Şu ayak izini. Onu kışın kessem daha iyi ya. Çünkü kışın daha iyi oluyor. Daha güç, ısı, sıcak tutan bir kıyafet yapılıyor. Şunları toplasak mı?
Aşağıdan başlayalım. Aha, burada bir savaş var. Oo, dur bir dakika. Şunları ben bir alayım. Bana niye vuruyorsun? Bana vurdu ya. Chester gel buraya, salak mısın? Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Geldi o kadar kişi arasından bana vurdu ya. Git sen onlarla savaşıyorsun ya. Bana niye vuruyorsun? Neyse boş ver. Bayağı da az gitmiş canımız ha. Zırhlar iyi koruyor. Bunları ben atmıştım böyle değil mi? Spear'a gerek yok. Bunlar daha iyi vuruyor. Oo, burada mükemmel bir savaş var. Ama örümcekler kazanmış ya. Tamam tamam tamam, ben şunları hemen bir alayım. Al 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 al. Şunu at hemen ya. Şunu da at. Tamam. Oha. Bana vurma. Bak o s- örümcek savaşıyor seninle ya. Oha, bayağı spear'ımız oldu. Tamam, çok güzel.
Bir örümceği öldüremedi o. Zor zor yırttık. Ama benim bir yerde ateş yakmam lazım. Tamam. Seninle hiç uğraşmayacağım. Akıl sağlığımız daha hızlı düşüyor burada. Şu yemeğe yesem mi, yemeyeceğim şimdilik. Abi çok güzel ya. Şunlara bak. Bir sürü vuracak şeyimiz oldu. Spear yapmamıza bile gerek kalmadı. Bunu da koyalım. Bu dursun. Tamam. Biraz daha bir dolaşalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane şeyimiz var. Vuracak aletimiz. Kılıç mı diyeyim, ne diyeyim? Ne adı bunun? Tentacle mı? Spike. Hadi gidelim. Şunları da toplayayım. Bunları da yara bandı yapıyoruz bu arada. Balla. Biraz daha örümcek bulmak istiyorum. Ha tamam. Çık dışarı. Oo iyi. Bunlar da iyi. Bunlarla da yaparız. Bunlarla da can doldurulan şeyden yapılıyor. Chester salak mısın? Gel buraya. Ölürse biteriz Chester. O kadar malzemeyi ben toplayamam. Burada kalır. Bundan da tüm et çıktı. Şey çıksın ya. Bunu keseyim ben direkt. Zaten çok var.
Biraz daha toplayıp gideceğim. Tabi bulabilirsem. Akıl sağlığı gitti bayağı. Toplarız ya, sıkıntı yok. Burada bir savaş olsaydı keşke. Başka örümcek yok mu ya? Burada çok olurdu normalde. Şunları bir tur daha keselim. Çıkmıştır onlardan. Gel. Tamam. Abi vursana şuna. Tamam, bunları kesmeyeceğim. Bunlar lazım olur. Şunu ye direkt. Şunu da götürelim mi? Bununla da karakteri açıyorduk bunun. Örümcek karakterini açıyorduk. Pek sevmiyorum onu ama ya.
Aslında şöyle bir şey de yapabiliriz. Dursun şimdi burada. Bunlar çünkü bunlarla kask yapacağız. Kaydetsin. Kaç dakika olmuş? Tam videomuzu burada bitirelim. Diğer bölümde yapacaklarımızı yaparız. Büyük ihtimalle arıcılığa gireriz. Kelebek toplarız, arı toplarız. Bir şeyler yaparız işte. Görüşmek üzere. Diğer bölümde görüşürüz. Bay bay.